Tanzimat Fermanı milliyetçilik akımından etkilenen gayrimüslimlerin devletten ayrılmasını önlemek için hazırlanmış ve Müslim gayrimüslim eşitliğini esas alan bir Osmanlı milleti oluşturmayı hedeflemiş. Bundan dolayı da Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinde bazı azınlıkların bağımsızlık elde etmesi etkili olmuştur diyebiliriz ifadelerini kullanan bir tarihçi var. Fermanın ilan edildiği dönemde göz önünde bulundurulduğunda azınlıklarından hangilerinin bağımsızlık elde etmesinin Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinde etkili olduğu söylenebilir arkadaşlar. Şimdi bak. Burada Bulgarların bağımsız olması 1908 2. Meşrutiyet'in ilanı sırasındaki karışıklıklardan yararlanarak. Sırplar 1878 Osmanlı-Rus Savaşı sonrasındaki Berlin Antlaşması'nda. Yunanlar ise 1829 Edirne Antlaşması'yla. Bakın bunların 10 yıl sonrasında 1839'da Tanzimat Fermanı ilan ediliyor. Yani Rumların Yunanistan'ın bağımsız olması ne olmuş? Tanzimat Fermanı ilan edilmesinde etkili olmuş. Cevabım o yüzden B şıkkı olacak. Uğur öğretmenin hakkında bilgi verdiği gelişme soruluyor. Arkadaş burada öğretmen öğrencilerine demiş ki Gülhane Hattı Hümayun olarak bilinir. Sultan Abdülmecit dönemindeki önemli gelişmelerden biridir. Lütfen dikkat edin. Padişah hukukun üstünlüğünü kabul ediyor ve bu olay anayasal rejim yolunda ilk adım oluyor. Arkadaşlar, Sened-i İttifak padişahtan başka bir gücün olduğunu, Tanzimat Fermanı padişahtan üstün hukukun olduğunu gösterir. Burada o yüzden Sened-i İttifak'la karıştıramayız. Meşrutiyet rejimi arkadaşlar bir meclis anayasalı sistem, kanun esası da anayasadır. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırmasıyla da alakalı değil, bir ferman var burada, bir Hattı Hümayun var. Bu da Tanzimat Fermanı oluyor. Bu bilgiden hareketle yorumlarından hangileri yapılabilir diye soruluyor. Abdülhamit arkadaşlar 13 Şubat 1878'de Kanun Esası'nın kendisine verdiği yetkiye dayanarak meclisi bakın süresiz tatil ediyor ve 30 yıl sürecek olan şahsi idaresini başlatıyor. Şimdi hukuka aykırı mı davranmış? Hayır. Bak, Kanuni Esasi'nin kendisine verdiği yetkiyle yapmış. Yani hukuka uygun, aykırı davranmamış, buna ulaşılamaz. Demokratik gelişmeler sekteye uğrar mı? Bir duraksar mı? Evet, çünkü meclis tatil edilmiş. O zaman demokratik gelişmeler bir sekteye uğrar. Türkçülük akımı başarılı mı bu maddeye göre, başarısız mı? Türkçülükle alakalı değil arkadaşlar bu. Bir Türk önderliğinde, yani Türklerin böyle bağlı bulunduğu bir devletin kurulması için yapılmış bir hareket değil arkadaşlar. Yani Türkçülük akımı biliyorsunuz Osmanlı yıkılmaktan kurtulmak için ortaya çıkan akımlardan bir tanesiydi. Bu da milli devlet kurmasıyla alakalı değil. Hani onun başarısızlığa uğradığıyla da alakalı hiç olmaz. Cevabım bu yüzden B şıkkı olur. Buna göre aşağıdaki olayların gerçekleşmesinde etkili olan gelişme ve grup hangisi yanlıştır deniliyor arkadaşlar. Bakalım 19. ve 20. yüzyıllarda yaşanan bazı siyasi gelişmelerle iç ve dış dinamikler etkili oluyordu. Mesela Islahat Fermanı ilan edilmesinde Paris Konferansı etkiliydi arkadaşlar. Kırım Savaşı sonrası toplanan bir konferanstı. Osmanlı Devleti de azınlıklar için yapılması istenen yenilikleri burada Islahat Fermanı'nda zaten kendi fermanıyla yapmıştı. Sened-i İttifak'ın imzalanmasında yapılmasında ayanlar etkiliydi. Doğru bir bilgi. Birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinde arkadaşlar Milli Meşrutiyet Fırkası değil, o ikinci Meşrutiyet dönemindeki partilerden bir tanesi. Birinci Meşrutiyet arkadaşlar Jön Türkler yani genç Osmanlıların müdahil olduğu bir olay olacak. Dolayısıyla C yanlış. D'ye bakalım ama ikinci Meşrutiyet'te evet İttihatçılar, Tanzimat Fermanı'nda yine genç Osmanlılar etkili olacak. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar C şıkkı olacak. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Evet, Hareket Ordusu'nun 31 Mart isyanını bastırdığı sırada İstanbul'da yayımladığı beyannamede adi kişisel menfaatleri için din kisvesine bürünenler yasaların gerektirdiği cezalardan kurtulamayacaklardır. Anayasanın üzerinde hiçbir kanun ve kuvvet yok. Mutluluğumuzun güvencesi olan anayasamızın ayaklar altına alınmak istendiğini görüyoruz ifadeleri yer almış. Demek ki 31 Mart isyanında arkadaşlar rejime karşıymış. Bunu anladık. Çünkü burada anayasanın dine tehlikede olduğunu görüyoruz. Ordunun yenilikleri koruduğuna, evet hareket ordusu gelmiş ve bakın bu yenilikleri koruyacağını gösteren ifadeleri kullanmış. Kutsal değerler mesela neydi? Din kisvesine bürünenlerde de kutsalımız din bizim arkadaşlar. Bu dinimizin siyasi amaçlar için kullanıldığına demiş burada. Evet, buna ulaşılır arkadaşlar. Hukuka uygun olarak asiler cezalandırılacak mı? Şimdi burada ne dedi arkadaşlar? Yasaların gerektirdiği cezadan kurtulmayacaktır. Bu da var. Monarşik gücün üzerindeki baskı azaltılacak mı? Monarşinin yanında arkadaşlar anayasa var, meşrutiyet var. O monarşinin üzerindeki gücün, daha doğrusu baskının azaltılacağına dair bir ifade yok. Monarşiyi zaten ortadan kaldırmak isteyen bir düzen o isteniyor gitgide. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Bakalım. Kanunlardaki eksiklikleri gidermek için Osmanlı Devleti'nde 1851'de yürürlüğe konulan Kanun-i Cedid ile bir mağdur suçlu bir kişiyi affetse bile devlet suçluyu cezalandırma yoluna gitmeye başlamıştır. Evet. Yani mağdur ne kadar ben tamam şikayetçi değilim dese de arkadaşlar devlet suçluyu cezalandıracakmış.
O zaman yeni kanunlarla eşitlik anlayışı geliştirir. Eşitlikle ilgili hiçbir ifade verdi mi burada? Müslüman gayrimüslim eşit olacak. Kadın erkek kanunda eşit olacak falan. Böyle ifadeler yok ki yukarıda. Olmaz. O zaman kamu davası fikri yerleşmeye başlamış. Evet, bu topluma mal oldu şu anda bu olay. O zaman ne olacak? Ben bunu o kişi affetse bile, yani olaya söz konusu olan mağdur kişi affetse bile kamu davası, devlet bunun peşini bırakmayacakmış. Mağdur kişilere temyiz hakkı verilmiş mi? Temyiz bir üst mahkemeye gitmektir arkadaşlar. Bununla ilgili yukarıda bir ifade yok. Cevap o yüzden B şıkkı olacak. İkinci Mahmud'un Senedi İttifakı imzalamasında amaçlarından hangileri etkili olmuştur diye soruluyor. Arkadaşlar devlet merkezde, yani İstanbul'da Yeniçeri Ocağı da var ya, ona karşı 2. Mahmut bir güç elde etmek istiyor. Ve eyaletlerde vergi toplanmasında vesaire birçok işte asker toplanmasında otorite sağlamak istiyor. Dolayısıyla 2. Mahmut kendine destek çağırıyor. Ama Fransız İhtilali ile alakalı değildir arkadaşlar. Fransız İhtilali'nde milliyetçilik, özgürlük, adalet, eşitlik gibi kavramlar var. Sened-i İttifak'la bunlarla ilgili bir karar yok. Dolayısıyla bu etkili olmaz. Meşruti rejime geçmek de arkadaşlar Kanun-i Esasi ile olacak. 1876'da ilk mecliste 1877'de açılacak. O yüzden meşrutiyet rejimine geçmek de amaçlanmıyor. Cevap A şıkkı oluyor. Yukarıdaki sözleri söyleyen bir tarihçi durumlarından hangilerini söylediklerine kanıt olarak gösterebilir? Osmanlı Devleti'nde birinci meşrutiyetin ilanı sonucu yapılan ilk seçimlerde temsil ilkesi Müslümanların aleyhinde gerçekleşmiştir. Ne demek istiyor olabilir? Temsil ilkesi Müslümanların aleyhinde. Mesela azınlıklar da milletvekili seçebiliyor. Seçsin. Bu benim için olumsuz temsil ilkesini, yani beni temsil edilme durumumun olumsuz işlediğini, aleyhime işlediğimi göstermez. Tamam mı? İşlediğini göstermez. Biri atıyorum. Şimdi bak, azınlık mebus sayısı Müslüman mebus sayısına yakın. Arkadaşlar, Müslümanlar çoğunlukta, o zaman Müslüman nüfusunun oranında milletvekili olması lazım. Yani Müslüman milletvekilinin azınlıklarınkine yakın olmaması lazım. Bunların birbirlerinde arasında uçurum olması lazım. Nüfus arasında uçurum varsa. Ama burada ikisinin sayısı birbirine yakınmış. Demek ki temsil ilkesi Müslümanların aleyhine işlemiş. Meclisteki Müslüman ile gayrimüslim mebuslar arasında tartışma yaşanıyor diye temsil ilkesi olumsuz aleyhinde değil ki Müslümanların. Burada tartışma yaşamışlar. Yaşanabilir. Mecliste olur. Cevap bu yüzden B şıkkı olacak. Buna göre Selçuk'un proje ödevinin sonuç kısmında Tanzimat ve ıslahat fermanlarında aşağıdaki alanların hangisinde yenilikler yapıldığından söz etmesi beklenemez? Mesela Tanzimat ve Islahat Fermanı ile ilgili bir proje hazırlamış. Projesinde bu fermanlarla ilgili Selçuk demiş ki Müslüman Hristiyan herkesin Osmanlı tebaası sayılacağı.
Evet. Bir eşitlik var mı? Var. Herkes Osmanlı vatandaşı olacak. Halk arasında din mezhep farkı gözetilmeyecek. Tamam. Ve bununla birlikte herkesin can, mal bunlar güvence altında olacak. Kimsenin malına dokunulmayacak, el konulmayacak. Herkesten iktisadi gücüne göre vergi alınacak. Son olarak padişahın da kanunlara uyacağı vurgulanmış. Şimdi kanun üstünlüğü var mı? Padişah da kanunlara uyacak. Kimsenin malına dokunmayacak. O zaman mülk dokunulmazlığı var. Ve kimsenin malına el konulamayacağı için burada müsaadere usulüyle ilgili de bir yenilik var. Ama yönetime katılma. Yani yönetime katılmaktan ne anlayacağım? Oy kullanmak. Şu anda bu maddelere göre oy kullanacağız mı? Bilmiyoruz ki. Bu maddelere göre arkadaşlar seçim yapılacak mı? Bu konuya göre burada yok ki. Dolayısıyla yönetime katılma konusunu meşrutiyette arayacağız. Burada alamayız. Bu bilgi ve dönem göz önünde bulundurulduğunda gelişmelerinden hangilerinin Tanzimat Fermanı'nın ilanından sonra gerçekleştirildiği söylenebilir? Osmanlı Devleti içte azınlıkları itaat altına almak, dışarıda batılı devletlere karşı tedbirler almak, ülkedeki düzeni sağlamak ve ülkeyi içine düştüğü kötü durumdan kurtarmak için 1839'da Tanzimat Fermanı'nı ilan ediyor. Şimdi bakalım. Arkadaşlar meşveret meclisleri 3. Selim döneminde Tanzimat'tan önce zaten açılıyordu. Meşrutiyet yönetimine geçilmesi 1876'da. Dolayısıyla Tanzimat'tan sonra, burada Tanzimat'tan sonrayı soruyor, doğru. İlk daimi elçilikler de 3. Selim döneminde, yani 1 ve 3 arkadaşlar 3. Selim döneminde olduğu için burada Tanzimat'tan önce, Meşrutiyet Tanzimat'tan sonra, cevap bu yüzden B şıkkı. Osmanlı Devleti'nin bu çalışmalarla devletin yıkılmasını engellemek için hangi fikir akımını uygulamaya koyduğu söylenebilir? Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda Tanzimat'la beraber tüm tebaaya, halka eşit haklar verilmesi için çalışılmış ve kanun esasının ilan edilmesi gelişmeleri görülmüş. Bakın bunlar ortak bir vatandaş kimliği oluşturmak için, Osmanlı vatandaşlığı kimliğini yerleştirmek için eşitlik getirildiğinden dolayı Osmanlıcılık siyaseti olacak arkadaşlar. Eğer halifeye vurgu yapsaydı İslamcılık olurdu. Eğer Türk milletinin de kendi bağımsızlığı için kendi milli devletini, ulus devletini kurması dese Türkçülük akımı olabilirdi. Turancılığı da diyebilirdi. Batıcılık burada söylenmemiş. Adem-i merkeziyet, bakın Adem'dir bu, Adem değildir. Merkeziyetin yokluğu anlamına gelir. Bu da yukarıdaki ifadelerle hiç alakası yok. Yerel yönetimi falan destekler bunlar ister. Dolayısıyla cevabımız Osmanlıcılık A şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nin bu düzenlemelerle durumlarından hangilerini engellemeye çalıştığı. Bakın engellemeye odaklanacağız. 1856'da ilan edilen ıslahat fermanı var ve maddeleri şöyle. Bazı maddeleri: hiç kimse din değiştirmeye zorlanmayacak.
Cizye vergisi kaldırılacak. Yani askere gitmeme karşılığında alınandı. Ne olacak? Gayrimüslimler askerlik yapacak veya askerlik bedelini nakit olarak ödeyecekler. Bakın cizye vergisi sürekli alınırdı ama bedel ödeyerek, bir kere bedel ödeyerek daha gitmeyecek. Ya da gitsin. Bu ikisinden biri. Yazışmalarda veya halkın ve memurların söyleminde gayrimüslimleri aşağılayan ifadeler, tabirler kullanılmayacak. İltizam usulü kaldırılacak. Bütün Osmanlı tebaası din ve mezhebi ne olursa olsun aynı vergi ödeyecek. Şimdi o zaman gayrimüslim devlete olan bağlılıkların artırılmaya çalışılmış mı? Çalışılmış. Engellenmeye çalışılmış mı? Hayır. Artırılması çalışılmış. Engellenmeye bakalım. Balkanlardaki isyanların devam etmesini engellemek istiyoruz. Eşitlik vererek, haklar vererek, gayrimüslimleri devlete bağlı kılmaya çalışarak onların isyanlarının devam etmesini engellemek istiyoruz. Bakın lütfen engellemeye odaklanalım dedim. Burada bağlılığını artırmaya çalışıyorum. Bağlılığını engellemeye çalışmıyorum. Biri o yüzden almadım. Avrupalı devletlerin propagandaları sonucunda bazı Müslüman toplulukların ayrılıkçı hareketlerde bulunmasını, arkadaşlar Müslüman topluluklarını demiş. Burada gayrimüslimlere yönelik yenilikler var. Müslümanların bizden ayrılmaması için yapılan bir yenilik değil. Onları engellemeye falan çalışma yok. Cevap bu yüzden B şıkkı.